Arkadaşlar yanlışlıkla video durdu. Şimdi makineyi götüreceğim. Arkadaşlar makineyi götürüyorum, sonra annemin kimliğini götüreceğim. İkra git, annen sana da gelir.
Nerede?
Arkadaşlar şimdi bunları da götüreceğim. Sonra yastıklar falan.
Çok önemli değil. Hadi hadi.
Nesquik bitti İkra. Arkadaşlar yastıkları düzelteceğim. Arkadaşlar yastıkları düzelttik. Şimdi makineyi bir oraya koymuş. Makineye götüreyim. Gözükmedi. Arkadaşlar makineyi de götüreceğim. Sonra burayı toplayacağız arkadaşlar. Sen burayı kaldır. Ben de burayı. Arkadaşlar şimdi buraları düzelteceğiz. Buraları düzelteceğim. Arkadaşlar görüyorsanız kanalıma abone. Ne olur şimdi. Anne. Gideceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu rafları kapatacağız. Kaldıramıyorum arkadaşlar. Anne kamerayı. Bu böyle olur mu?